Merhaba, ben Haydarpaşa Lisesi Gezi Tanıtma ve Turizm Kulübü Başkanı Tuana. Bugün size kulübümüzü tanıtacağım. Gezi Kulübümüz yaptığı yurt içi ve yurt dışı gezilerle öğrencilerimize hem kültürel katkılar sağlayıp hem de onların motivasyonlarını arttırmayı amaçlar. Okul döneminde yaptığımız anketler sayesinde öğrencilerimizin istekleri doğrultusunda gezilerimizi planlıyoruz. Bu gezilerde bizim geziden daha çok verim almamızı sağlayan rehberler bize eşlik ediyor. Gittiğimiz yurt içindeki yerlerden bahsedecek olursak bunlara Amasra, Safranbolu, Kapadokya, Ege turu ve İstanbul'un rağbet gören turistik yerlere örnek verilebilir. Yurt dışında ise yoğun istek üzerine neredeyse her yıl gerçekleştirdiğimiz Balkan turu, yine çok sevilen Orta Avrupa turu ve bu sene gitmeyi planladığımız ama pandemi nedeniyle önümüzdeki senelere ertelenen İtalya turumuz bunlardan bazıları. Gittiğimiz bu gezilerde Türk okullarını ziyaret etmeyi de tabii ki unutmuyoruz. Umarım önümüzdeki yıl bu unutulmaz gezilerimizde ve kulübümüzde siz de bizimle birlikte olursunuz.